Safa Vakfı Somali Yetim Külliyesi. Okyanus kıyısında 10.000 metrekare alanda yetim kompleksi inşa ediyoruz. Çevre duvarı 1200 metrekare, iki katlı ofis ve konut binası 700 metrekare, iki katlı öğrenci ve yurt binası 1185 metrekare, iki katlı okul binası 1818 metrekare, bir adet toplantı salonu 257 metrekare, bir adet cami 248 metrekare, yemekhane ve mutfak 400 metrekare, otopark ve futbol sahaları 3600 metrekare, iki katlı ofis ve konut binası 700 metrekare 378 bin dolar. İki katlı öğrenci ve yurt binası 1185 metrekare 639.900 dolar. İki katlı okul binası 1818 metrekare 1.219.956 dolar. Yemekhane ve mutfak 400 metrekare 134.400 dolar. Bir adet toplantı salonu 257 metrekare 95.920 dolar. Bir adet cami 248 metrekare 129.504 dolar. Çevre duvarı 1200 metrekare 72.000 dolar. Otopark ve futbol sahaları 3600 metrekare 194.400 dolar.